Arkadaşlar size özel tür sardunyamı paylaşayım. Bunun cinsi e, Pac Salmon Queen. Pac Salmon Queen diye geçiyor. E, bu çiçeği niye paylaşıyorum biliyor musunuz? Çünkü bu çiçek yaz kış devamlı çiçekleniyor. İnanılmaz bir şekilde kışın bile üzerinde çiçekleri eksik olmuyor. Her tarafından tomurcuklar çıkıyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi üzerinde çiçeklerle dolu. Şöyle göstereyim. Bakın daha yeni açan şeyler de var. E, tomurcuklar da var. E, dediğim gibi özel bir tür. Bunu e, bir çiçekçi, e, çiçekçimiz tavsiye etti. Özel bir tür dedi. Ben özel türlere çok düşkünüm. Çok seviyorum sardunyaları. Özellikle e, özel türlerine bayılıyorum. E, özel tür videoları da yapacağım. E, ben bu çiçeği aldığımda küçücüktü. Çok küçüktü. Yani şu an mesela şöyle elimle göstereyim. Hani şu kadar bir şeydi. Yani şuralara falan geliyordu. Büyüdü, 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 büyüdü. Bir de çok dallanıyor. Ben bunu hiç budamadım. Budamamama rağmen e, kendisi bu şekilde dallandı. Her tarafından dal verdi. Ve her dalında da tomurcuk tomurcuk çiçek oldu. Her tarafından çiçek veriyor. Ben e, normalde arkadaşlar bunu budadım. Üzeri çiçek doluydu ama e, bitkinin gövdesini zayıflatmasın diye e, ben bunu budadım. Üzerinde bu kadar çiçek bıraktım. Normalde bunun her tarafında çiçek vardı. Her tarafında. Uzun süre kalıyor çiçekleri. Diğer sardunyalardan çok daha uzun süre üzerinde çiçekleri kalıyor. Ee, mesela bu nereden baksanız bir e, beş altı gündür üzerinde. Bu şekilde kaldı. Çok sevdiğim bir tür oldu bu. Ben hani e, bu sardunyadan bu kadar bir performans beklemiyordum gerçekten. Hani bu tarz bir çiçek olduğunu düşünmüyordum. Ama beni inanılmaz şaşırttı. Ee, en önemli özelliği dediğim gibi üzerinde devamlı çiçek olması. Kışın bile üzerinde çiçek vardı arkadaşlar. Kışın bile. Hatta kışın e, açan çiçekleri e, üzerinde bir on gün, on beş gün kalıyordu.
Bunun e, birkaç çeliğini aldım. Onları ürettim. E, büyük bir ihtimalle hani e, daha da üreteceğim bu çiçeği. Çünkü çok sevdim. E, diğer sardunyalardan çok farklı. Çok farklı. E, diğer sardunyalar e, çiçekleri çabuk geçerken, e, yaz kış çiçekli olmazken bu devamlı çiçek veriyor. Devamlı. Ve çok dallanıyor, budaklanıyor. Adeta küçük bir hani e, dallı budaklı bir meşe ağacı gibi ya. Bir meşe ağacı gibi duruyor. Yani diğer sardunyalar e, bu kadar dallanmıyor. Bunun e, bakımını nasıl yapıyorum? Balkonda duruyor arkadaşlar. E, yazın beş günde bir suluyorum. E, burası çünkü çok nemli. E, nemli ortamda çiçeklere çok su vermeyi uygun bulmuyorum ya. Yani beş günde bir yeterli diyorum. Çünkü e, bu sefer toprağında mantar oluşabiliyor. Çünkü hava çok nemli. Deniz, e, denize yakın bir yer burası. E, o sebepten dolayı e, nemli. Nemli olduğu için de ben suyu, e, toprağını iki günde bir sulasam e, büyük bir ihtimalle köklerde çürüme yapar, mantar yapar, bir şey yapar diye korkuyorum. O sebepten dolayı vermiyorum. Çünkü öyle çok çiçek kaybettim vakti zamanında. Sebebini de hep merak etmişimdir. Ondan sonra o zamanlar e, işte ya bu suyunu veriyorum, çok da vermiyorum. Niye kökleri çürüyor? Yani kökleri niye çürüyor falan diye. E, meğersem ortam nemli olduğu zaman biz de üstüne suyunu verdiğimiz zaman e, köklerde çürüme yapıyor. O da çok sardunya kaybettim öyle, e, çok bitki kaybettim sulamaktan. Ama şimdi e, ayarını öğrendim. Bunu da bu boya kadar getirdim. Bir sürü de çiçeğim var. Onları da göstereceğim size e, ilerleyen zamanlarda. Zaten şu an bir kısmını görüyorsunuzdur. Yerim e, yani küçük olmasına rağmen bu çiçekleri maalesef <laughs> sevdiğimden dolayı e, topluyorum, biriktiriyorum. Birkaç türüm daha var öyle özel tür olarak. Onları da ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Hani tekrar söyleyeyim ismini. Bunun ismi Pac Salmon Queen diye geçiyor. Gerçekten herkese tavsiye ederim bu çiçeği. Ee, hani balkonunuzda sürekli açan bir çiçek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka bu çiçekten Elinizde olsun. E, yaz kış balkonunuz çiçek dolsun. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Ee, bilmiyorum bunun türü mü öyle, yoksa e, bu türe özgü bir şey mi, yoksa bu çiçeğe özgü bir şey mi bilmiyorum ama e, Pac Salmon Queen diye aldım ve bu şekilde çıktı. Umarım sizinkisi de aldığınızda böyle çıkar. Devamlı çiçeklenen türlerden çıkar. Şimdilik bu kadar.